Bugün 17. yüzyılın en ilginç, belki de en cüretkar zihinlerinden birini masaya yatırıyoruz. Gottfried Wilhelm Leibniz.
Evet ve onun felsefesinin adeta hani DNA'sını içeren metafizik üzerine konuşma metnini.
Leibniz bu metni 1686'da yazmış, henüz 39 yaşındayken.
Yani felsefesinin en olgun, en oturmuş olduğu bir dönem. Kısa ama inanılmaz yoğun bir metin.
Bu konuyu deşerken de elimizdeki ana kaynak filozof Gonzalo Rodríguez-Pereyra'nın hazırladığı harika bir modern çeviri ve yorumlama.
Hı hı.
Bizim görevimiz de bu yoğun ve ilk bakışta karmaşık görünen metnin içindeki cevherleri sizin için ayıklamak, en sarsıcı fikirleri gün yüzüne çıkarmak.
Kesinlikle. Ve Leibniz'i anlamanın anahtarı aslında tüm o karmaşık sistemin iki temel direk üzerine kurulduğunu görmek.
İki direk.
Aynen. Birincisi çok basit bir varsayım. Tanrı mutlak olarak mükemmel bir varlıktır.
Tamam.
İkincisi ise biraz daha teknik ama her şeyin kilidini açan bir fikir. Söylediğimiz her doğru cümlenin yüklemi aslında öznenin tanımının içinde zaten gizlidir.
Sadece bu ikisinden yola çıkarak.
Evet, sadece bu ikisinden yola çıkarak akıl almaz bir evren tablosu çiziyor. Tanrı'dan fiziğe, insan ruhundan kadere kadar her şeyi bu iki ilkeyle açıklıyor.
Peki o ilk temel direkten başlayalım. Tanrı mutlak olarak mükemmel bir varlıktır. Bu kulağa oldukça standart bir teolojik tanım gibi geliyor.
Öyle gibi ama değil.
Leibniz'in burada kastettiği özel bir şey var mı?
Var, hem de nasıl. Bu sadece Tanrı iyidir, güçlüdür demek değil. Leibniz bunu bir mühendis gibi tanımlıyor.
Mühendis gibi mi?
Evet, mükemmellik hem niteliksel hem de nicelikseldir. Niceliksel olarak Tanrı aklınıza gelebilecek tüm olumlu özelliklere, yani mükemmelliklere sahiptir. Onda eksik hiçbir şey yoktur.
Hı hı.
Yetendir.
Tamam, bu tanım net. Peki bu tanımın sonucu ne? Leibniz bu temelden yola çıkarak nereye varıyor?
İşte en meşhur ve en çok tartışılan fikrine varıyor.
Nedir o?
Eğer Tanrı mutlak mükemmelse, onun eseri de, yani yarattığı evrende, ancak ve ancak mümkün olan en mükemmel evren olabilir.
Yani o ünlü sözü?
Aynen. İçinde yaşadığımız bu dünya, mümkün dünyaların en iyisidir.
İşte burası benim için hep biraz zorlayıcı olmuştur. Dünyaya bakıyoruz, savaşlar, hastalıklar, acılar.
Tabii ki.
Bu tabloya bakıp mümkün olan en iyisi bu muymuş diye sormamak elde değil. Leibniz bu bariz kötülük sorununu nasıl aşıyor?
Harika bir soru. Çünkü bu Leibniz'in de en çok cevaplaması gereken soruydu. Onun en iyi tanımı bizim anladığımız gibi en az kusurlu veya en acısız dünya değil.
Değil mi?
Değil.
Onun için en iyi dünya, hipotezlerde en basit ama olgularda en zengin olan dünyadır.
Bir saniye, bu ne demek? Hipotezlerde en basit, olgularda en zengin?
Şöyle düşünün, en basit, en zarif doğa yasalarıyla yani hipotezlerle, en fazla çeşitliliği, karmaşıklığı ve olayı yani olguları üreten evren.
Evet.
İşte en mükemmel evren budur.
Yani bir nevi verimlilik gibi.
Tam olarak en basit kurallarla en zengin sonuçları üreten bir evren. Bu neredeyse bir mühendis veya bir programcının bakış açısı gibi.
Peki ya kötülükler? Onlar bu denklemin neresinde?
Kötülükler ise bu büyük resmin bir parçası. Tıpkı bir resimdeki gölgelerin resmin bütünündeki ışığı ve güzelliği daha da vurgulaması gibi.
Hı hı.
Evrendeki kötülükler de ya daha büyük bir iyiliğe hizmet eder ya da daha büyük bir kötülüğü engeller.
Ama bu cevap birçok insan için tatmin edici değil. Yani bir resimdeki gölgeyle bir çocuğun acı çekmesini bir tutmak ahlaken sorumlu değil mi?
Kesinlikle. Ve bu, felsefe tarihinin en büyük tartışmalarından biri.
Leibniz buna nasıl bir savunma getiriyordu?
Onun savunması bizim sınırlı bakış açımızla bütün resmi göremediğimiz yönünde. Biz tek bir olayı, tek bir acıyı görüyoruz.
Evet.
Ama Tanrı tüm zaman ve mekanı kapsayan sonsuz olasılıklar ağını görüyor ve bu acının genel uyumu ve mükemmelliği sağlamak için neden gerekli olduğunu biliyor.
Yani bu bir meşrulaştırma değil, daha çok bir anlama çabası.
Aynen. Elbette bu duygusal olarak tatmin edici bir cevap olmayabilir ama onun rasyonel sistemi içinde mantıksal bir zorunluluk.
Peki bu mümkün dünyaların en iyisi fikri birey seviyesine nasıl iniyor? Yani bu büyük planda benim, sizin ya da tarihteki herhangi birinin rolü ne?
İşte bu da bizi...
Leibniz'in en radikal fikirlerinden birine getiriyor sanırım. Bireysel töz.
Aynen öyle. Eğer evren mükemmel bir sistemse, o sistemin her bir parçası olan bireylerin de bu mükemmelliği yansıtması gerekir.
Hı hı.
Leibniz'e göre evrendeki her bir bireysel töz, siz, ben, Büyük İskender, hatta şu an duran şu masa, eşsiz ve tam bir kavrama sahiptir.
Tam kavram, bunu biraz açalım. Kulağa çok soyut geliyor.
Aslında inanılmaz derecede somut. Bir bireyin tam kavramı demek, o bireye dair söylenebilecek, geçmiş, şimdiki ve gelecekteki tüm doğruları içeren bir nevi kimlik kartı demektir.
Evet.
Her şeyi içerir.
Her şey mi?
Her şeyi. Örneğin Sezar, Galya'yı fethetti önermesi doğruysa, Galya'yı fethetmek yüklemi, Sezar'ın tam kavramının içinde zaten en başından beri vardı.
Anladım.
Ya da Büyük İskender zehirlenerek öldü önermesi doğruysa, zehirlenerek ölmek de onun kavramının bir parçasıydı.
Yani Tanrı bir tözün kavramına bakıp,
Onun başına gelecek her şeyi, bütün hayat hikayesini bir matematik denklemini çözer gibi okuyabilir.
bu çok sarsıcı bir fikir.
Yani benim hayatımda yapacağım her seçim, söyleyeceğim her söz, başıma gelecek her olay, benim tam kavramım içinde zaten yazılı mı?
Evet.
Bu düpedüz kadercilik değil mi? Özgür irade diye bir şey kalmıyor o zaman.
İşte Leibniz felsefesinin en ince ve en hassas ayarı burada devreye giriyor. Kendisi de bu itirazla karşılaşacağını biliyordu.
Ne diyor peki?
Ve çok önemli bir ayrım yapıyor. Kesin olan ile zorunlu olan aynı şey değildir.
Kesin olan ile zorunlu olan.
Evet, bir olayın gerçekleşeceğinin Tanrı tarafından bilinmesi, o olayı kesin kılar, evet, ama onu mantıksal olarak zorunlu kılmaz.
Bu ayrım nasıl mümkün olabilir? Eğer bir şeyin olacağı kesinse nasıl zorunlu olmaz?
Şöyle bir benzetme yapalım. Bir satranç ustasının rakibinin bir sonraki hamlesini %100 kesinlikle bildiğini varsayalım.
Tamam.
Çünkü rakibinin kazanmak için yapabileceği tek mantıklı hamle odur. O hamlenin yapılacağı kesindir ama o hamle zorunlu mu? Hayır.
Değil mi?
Değil. Oyuncu pekala masayı devirip gitmeyi veya aptalca başka bir hamle yapmayı seçebilir. Sadece oyunu en iyi şekilde oynamak varsayımı altında o hamleyi yapmak zorundadır.
Anladım.
İşte Leibniz'in dediği de bu. İskender'in zehirlenerek ölmesi, Tanrı'nın mümkün olan en iyi dünyayı yaratma oyun planı içinde kesindi ama mantıksal olarak zorunlu değildi.
Başka bir dünya olabilirdi.
Pekala. Olabilirdi. İskender'in yatağında huzur içinde öldüğü başka bir mümkün dünya olabilirdi. Ama o dünya en iyi dünya olmazdı. Eylemlerimiz mutlak olarak değil, varsayımsal olarak zorunludur.
Anladım. Yani eylemlerimiz Tanrı'nın bu en iyi dünyayı seçme kararına bağlı olarak kesinleşiyor. Başka bir senaryo seçilseydi eylemlerimiz de farklı olurdu.
Aynen öyle.
Peki, eğer her töz bütün geleceği kendi kavramında taşıyan böyle kapalı bir kutu gibi ise, tözler arası etkileşim nasıl oluyor? Benim bir eylemim sizi nasıl etkileyebilir?
Leibniz'in bu soruya verdiği cevap belki de tüm felsefesinin en akıl almaz, en çarpıcı noktası.
Nedir?
Etkileşim olmuyor.
Nasıl yani?
Tözler birbirlerini doğrudan etkilemezler. Her bir töz, Tanrı dışında her şeyden tamamen bağımsız, kendi içsel yasalarına göre işleyen, kendi içine kapalı bir evren gibidir.
Bir saniye beynim yandı. Bu nasıl olabilir? Şu an sizinle konuştuğumu sanıyorum. Sesim size ulaşıyor. Sizi duyuyorum.
Evet.
Gündelik hayatımızın tamamı etkileşim üzerine kurulu. Eğer dış dünyadan bir etki almıyorsam bu konuşma nasıl gerçekleşiyor?
Leibniz buna önceden kurulmuş uyum doktriniyle cevap veriyor.
Önceden kurulmuş uyum.
Neredeyse Matrix gibi bir fikir. Tanrı her bir tözü yaratırken onu diğer tüm tözlerin durum ve eylemleriyle mükemmel bir uyum içinde olacak şekilde en başından programlamıştır.
Bir örnekle açıklayabilir miyiz?
Tabii, Tıpkı iki ayrı kurmalı saatin birbirlerinden habersiz olmalarına rağmen, başlangıçta mükemmel bir şekilde senkronize edildikleri için her zaman aynı zamanı göstermeleri gibi.
Hı hı. Anladım. Yani benim konuşmam sizin duymanıza neden olmuyor.
Olmuyor. Benim konuşmam, benim tözümün içsel programının bir sonucudur. Sizin duymanız da sizin tözünüzün içsel programının bir sonucudur.
Ve Tanrı bu iki programı, bu iki filmi baştan o kadar mükemmel bir uyumla yaratmış ki,
Olaylar sanki birbirine neden oluyormuş gibi görünür.
yani gördüğümüz her türlü etkileşim aslında doğrudan bir nedensellik değil, bu ilahi senkronizasyonun bir sonucu, bir yanılsama gibi.
Aynen öyle. Bu inanılmaz derecede radikal bir fikir.
O dönemde nasıl karşılanmış bu fikir?
Leibniz bunu bulduğunda o kadar heyecanlanmış ki dönemin en büyük düşünürlerinden Antoine Arnault'a mektup yazıp anlatmış. Arnold'un cevabı ise kibarca bu söylediğiniz şey bir açıklama değil, her an devam eden bir mucizenin ta kendisi olmuş.
Yani o zaman da insanların aklını zorluyormuş.
Kesinlikle. Özellikle de felsefenin en büyük problemlerinden biri olan ruh-beden ilişkisini açıklamak için harika bir çözüm sunuyordu.
Nasıl yani?
Ruh, bedeni, beden de ruhu etkilemez. Ruhunuz bir karar aldığında, örneğin kolunuzu kaldırmak istediğinizde, bedeniniz de önceden kurulmuş uyum sayesinde o anda kolunuzu kaldırır.
Evet.
Aralarında gerçek bir nedensel bağ yoktur, sadece mükemmel bir eş zamanlılık vardır.
Bu her şey kendi içinde kapalı fikri gündelik hayata bu kadar aykırıyken Leibniz bu teorisini desteklemek için başka alanlardan kanıt bulmaya çalıştı mı?
Olmaz mı?
Mesela kendi döneminin en büyük tartışma alanı olan fizikte.
Elbette. Leibniz sadece bir filozof değil, aynı zamanda bir matematikçi ve bilim insanıydı ve bu metafiziksel sisteminin doğruluğunu fizikte kanıtlayabileceğine inanıyordu.
Özellikle de dönemin dev ismi Descartes'a meydan okuyarak.
Kesinlikle. Kartezyenler evrende korunan temel bir nicelik olduğunu söylüyorlardı. Hareket miktarı. Bu basitçe kütle ile hızın çarpımıdır.
Hı hı.
Leibniz ise bunun yanlış olduğunu iddia etti. Ona göre asıl korunan şey kendisinin vis viva yani diri kuvvet adını verdiği şeydi.
Bu da modern fizikteki kinetik enerji kavramının ilk habercisi aslında.
Tam olarak.
Kaynaklarımızda bunu kanıtlamak için kullandığı çok şık bir düşünce deneyi var. Biraz yavaşça üzerinden geçelim mi?
Geçelim. Çünkü bu deney onun dehasını çok iyi gösteriyor. Basit ama son derece etkili. Galileo'nun serbest düşme yasalarını kullanarak bir karşılaştırma yapıyor.
Ne diyor?
Diyor ki, bir birim kütleli bir cismi 4 birim yüksekliğe çıkarmak için gereken kuvvet ile 4 birim kütleli bir cismi bir birim yüksekliğe çıkarmak için gereken kuvvet aynıdır.
Tamam, bu sezgisel olarak mantıklı.
Evet, iki işte eşit miktarda efor gerektirir. Dolayısıyla bu cisimler bu yüksekliklerden düştüklerinde de aynı miktarda kuvvet kazanmış olmaları gerekir.
Mantıklı. Başlangıçta harcanan kuvvet eşitse sonunda kazanılan kuvvet de eşit olmalı.
Peki ya Descartes'in hareket miktarları?
İşte işin püf noktası burada. Galileo'nun yasalarına göre bir cismin düşerken kazandığı hız, yüksekliğin kareköküyle orantılıdır.
Hı hı.
Yani 4 birimden düşen cismin hızı, bir birimden düşen cismin hızının iki katı olur. Diyelim ki bir birimden düşen bir hız kazanıyorsa, 4 birimden düşen iki hız kazanır.
Tamam. Şimdi Descartes'in formülünü uygulayalım o zaman. Kütle çarpı hız.
Aynen. Birinci cisim, yani bir birim kütle ve 4 birim yükseklik için hareket miktarı bir kütle çarpı 2 hız. Sonuç 2'dir.
İkinci cisim 4 birim kütle ve 1 birim yükseklik için ise 4 kütle çarpı 1 hız, sonuç 4'tür.
Evet.
Bir dakika. Başlangıçta kuvvetleri eşitti ama düşüşün sonunda hesapladığımız hareket miktarları 2 ve 4 tamamen farklı çıktı.
Tam olarak Descartes için bu bir felaket. Çünkü bu basit deney, evrenin temel para biriminin onun düşündüğü şey olmadığını gösteriyor.
Ne diyor Leibniz?
Diyor ki, sizin matematiğiniz yanlış değil ama neyi ölçtüğünüz yanlış. Asıl korunan şey bu hareket miktarı değil, benim diri kuvvet dediğim şeydir.
Ki bu da kabaca kütle ile hızın karesinin çarpımı.
Aynen. Ve bu sadece bir fizik formülü değil, Tanrı'nın evreni verimli ve mükemmel yaratma arzusunun, yani metafiziğin fizikteki bir kanıtıdır. Leibniz için fizik, metafizikten ayrılamazdı.
Peki tüm bu devasa ve karmaşık sistemi toparlayacak olursak, Leibniz bize nasıl bir evren tablosu çiziyor?
Hı hı.
Her şeyin birbiriyle mükemmel bir senkronizasyon içinde olduğu ama aslında kimsenin kimseye dokunmadığı, her bireyin kendi filmini oynadığı, Tanrı tarafından yazılmış ve yönetilmiş dev bir kozmik sinema gibi.
Çok güzel bir benzetme. Evet, evren her bir parçasının, yani her tözün bütünün bir yansıması olduğu, Tanrı'nın bilgeliğiyle kurulmuş, son derece akılcı, düzenli ve bir anlamda programlanmış bir yapı.
Ve bu sistem, ruh-beden birliği sorununa da kendine özgü bir çözüm getiriyor.
Kesinlikle. Dediğimiz gibi ruh ve beden birbirini etkilemez. Tutkuları ve eylemleri Tanrı'nın başlangıçta kurduğu o mükemmel uyum sayesinde birbiriyle örtüşür. Ne bedenin ruha ne de ruhun bedene üstünlüğünü savunan, ikisini de kendi içsel yasalarıyla işleyen ama mükemmel bir senkronizasyon içinde olan iki ayrı varlık olarak görür.
Leibniz'in düşünce dünyasında bu kadar derin bir yolculuktan sonra sizi metinde yer alan ve bu anlattıklarımızı kişisel kimlik üzerine düşündüren son bir düşünce deneyiyle baş başa bırakalım.
Evet.
Bir sabah uyandığınızda kendinizi aniden Çin İmparatoru olduğunuzu hayal edin. Saraylar, hizmetkarlar, sonsuz güç, her şey sizin.
Kulağa hoş geliyor.
Tek bir şart var. Geçmişinize, kim olduğunuza, ailenize, arkadaşlarınıza dair tüm anılarınız tamamen silinmiş.
İşte işin zor kısmı. Leibniz'e göre bu durum sizin yok edilip yerinize yeni bir imparatorun yaratılmasıyla pratik olarak aynı anlama gelir.
Neden?
Çünkü bizim için önemli olan arzuladığımız ölümsüzlük sadece tözümüzün bir şekilde varlığını sürdürmesi değildir. Önemli olan anıların ve ben dediğimiz o bilincin, o kişisel hikayenin de devam etmesidir.
Anılar olmadan.
Anılar olmadan ahlaki bir sorumluluk veya kişisel bir devamlılık hissi olamaz.
Peki siz ne düşünürsünüz? Anılarınız olmadan varlığını sürdüren o kişi aynı bedende, aynı tözde olsa bile gerçekten siz olur muydunuz? Yoksa anılarımız bizi biz yapan şeyin ta kendisi midir?